Engin Temizer. Nedir sizin bu Kürdistan düşmanlığı? Bir de bize din dersi veriyorsunuz. Bir Kürdistan olarak size nasıl inanalım? Bir kere Kürdistan düşmanlığı e, diye bir konu yok. Kürdistan diye bir şey yok zaten. Yani olmayan bir şeyin ne düşmanlığı olacak? Ayrıca ben düşmanlıkla halletmem, ilimle, irfanla, akılla hallederim.
İnşallah.
Efendim, bize din dersi veriyorsunuz bir Kürdistanlı olarak. Ben sana bir Müslüman olarak din dersi veriyorum.
İnşallah.
Hazreti Adem'in evladı olarak din dersi veriyorum.
İnşallah.
Sen de Hazreti Adem'in evladı olarak dinliyorsun.
İnşallah.
Kürdistanlı olarak. Niye ırkçı olarak dinlemen gerekiyor? Niye Müslüman olarak dinlemen yeterli olmuyor? Yani Kürdistanlı olmazsan dinleyemiyor musun? Yani o zaman adam birisi çıkacak ki biz işte Lazistanlıyız, nasıl dinleyelim? Biz Çerkezistanlıyız, nasıl dinleyelim? Bu mantık, mantık mı böyle?
Evet inşallah.
Irktan ne alakası var dinin?
İnşallah.
İnşallah.
Arap'ın aceme, acemin Arap'a üstünlüğü yok diyor Peygamberimiz. Üstünlük ancak takvayladır diyor.
İnşallah.
İnşallah.
O cahiliye kafasını Peygamberimiz ayağının altında ezdi.
İnşallah.
Daha hala aynı kafadasınız.
İnşallah. Allah hocam Kur'an'da cahiliyenin öfkeli soy koruyucudur diyor inşallah.
Hocam bir duyuru yapabilir miyim?
Evet.
Yeni programımız Artı Eksi Dünya. Bu akşam ve her pazartesi saat yirmi bir otuzda Türkiye ve dünya gündemindeki tüm olaylar, güncel olayların tarihsel gelişimi, günümüzdeki gelişmeler, Aylin Kocaman ve Didem Ürer arkadaşlarımızın yorumlarıyla A dokuz T V'de olacak inşallah.
İnşallah.
Tamam. İnşallah. Muhabbat, İshak. Evet hocam biz de öyle diyoruz. Kürdistan zati Türkiye'nin içinde değil, işgal ettiği yerde. Hem fikiriz, teşekkürler. Türkiye bir yeri işgal etmiş değil. O kafayla o zaman Lazistan'ı da dersin sen, bilmem Çerkezistan'ı da dersin, Arabistan'ı da dersin. Türkiye'de en az yetmiş çeşit kavim vardır.
Evet inşallah.
Hepsi bu Türkiye'nin sahibidir, hepsi de mümindir, kardeştir, iç içe, huzur içinde biz yaşıyoruz.
İnşallah.
İnşallah.
Bu komünist fitnenin ortaya attığı ırkçı bir kafadır. Böyle bir oyuna gelmeyin.
İnşallah.
İnşallah.
Bir de Kürdistan diye ayırıp zaten oradan e, asıl nemalanmak istedikleri yola çıkacaklar. Ayırıp sonra perişan edip sonra orada Kürt diye bir şey bırakmayıp orayı işgal etmeyi düşünüyorlar. Çünkü tek başına gücü yetmez. Yani çünkü çok acayip bir sistem olacak o. Sen ayıracaksın Kürt kardeşlerimizi. Ayrı bir devlet olarak göstereceksin. Oraya adam saldırdığında e, Türkiye'nin söyleyecek bir sözü kalmayacak. Orası ayrı bir devlet diyecek. Orayı işgal ettiğinde de Türkiye'nin bir sözü kalmayacak. Kitle katliamı yapıldığında da sözü kalmayacak. Böylece Kürt diye bir şey bırakmamayı da düşünüyorlar. Yani kendi kafalarınca. Böyle bir oyuna doğru dünyayı sürüklemek istiyorlar ama bunu yapanlar da bayağı e, hırslı ve kinli, sevgisiz insanlar. Bu arkadaşlar bunun farkına varmadıkları için sanki böyle maç muhabbeti gibi görüyorlar bunu. Yani tehlikenin farkında değiller. Başlarına gelecek e, riskin, tehlikenin, belanın farkında değiller. Ertuğ, Türkiye'nin içinde Kürdistan diye bağımsız bir yer hiçbir zaman olmayacak. Allah adına yemin ediyorum olmayacak. Bunu unutsunlar. Sözüne karşı Ertuğ Yılmaz beş T P. Oldu, bit, e, oldu, oldu bile bağımlı şimdi ileride başını bırakacağız. Bağımsız olacak. Şimdi bir şey diyecektim ama demeyeyim yani. Ya kardeşim, cinayetten yükümlü bir insan müebbet hapis aldıysa onu yatar. Böyle bir şey olmaz. Olsa şu ana kadar olurdu. Yani boşa beklemiş olursun. A K P'ye oy istemekte en büyük ırkçılığı yapmadın mı? Canım, A K P'nin ırk iddiası yok. Yani A K P'nin mühim yönlerinden birisi bu. Irkçı değil A K P. A K P. Yani ırkçı bir söylemi varsa söyleyin, ben eleştireyim. Ben duymadım. Neye göre yani? yetmiş kavim vardır Türkiye'de en az. Hepsini bir arada yaşatalım diyor AK Parti.